Şu anda Gezi Parkı'ndaki ağaçların kesilmemesi ve ağaçların yerine alışveriş merkezi yapılmaması için insanlar eylem yapıyorlar. Normalde bu bir gün sürebilecek bir eylemdi fakat çok sert müdahale yaptıkları için insanlar tabii doğal olarak daha çok <laughs> direnmek istediler. Özellikle polislerin sert müdahalesine karşı da gelenler oldu. Ya şu an burada kalanlar var ve ben televizyon, ya ben sadece bugün geldim. Televizyondan izlediğimiz gibi değil burası. Bayağı arabaları devirmişler, barikat yapmışlar. Çok yani çok güzeldi. Evet, ben hiç daha önce görmemiştim. 3 yaşından beri falan ben eylemlere gidiyorum ama hiç böyle bir eylem görmemiştim.
Şimdi kaç yaşındasın?
Kadar. 9.
9 yaşındasın.
Hı hı.
Nerede? İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet.
Peki.
Cihangir'de.
Peki neler gördün ilk günden itibaren?
Ya ilk gün çok fazla takılmadık. Annem de gitmedi fakat son çok sert müdahale yaptılar. Son 2-3 gün sonra falan annem de gitmeye başladı. Zaten annemin arkadaşları az önce konuştuğunuz abi falan Osman Asker. Onlar kalıyorlar burada bazen.
Peki burada ne gördün? Burada ne yaşanıyor? Bir sürü şey bedavaya veriliyor. İnsanlar birlikte temizlik yapıyorlar.
Şöyle bir nedeni var. Maalesef şu anda toplumumuzda ve dünyada aslında para diye bir şeyin çıkması, para diye bir şey çıktı ve bence bu çok doğru bir şey değil. Çünkü o parayı mutlaka, yani milyonlarca insan var dünyada ve o parayı eşit olarak bölüşemeyiz. Bu nedenle fakir ve zengin ortaya çıkıyor. Fakir insanlar da yani dünyada bütçe sahip, kısıtlı bir bütçeleri oluyor. Bu nedenle daha az şey alabiliyorlar. Burada yanlarına su getirmemiş, yiyecek getirmemiş insanlar var. Ki ben mesela biz de getirmedik. Bir bisküvi falan getirdim. Orada her şey bedavaya ve oradan istediğimiz gibi bir şeyler alabiliyoruz. Ve insanlar burada çok büyük bir birlik içinde aynı çadırlarda, aynı yerlerde kalıyorlar. Sendikaların çadırları falan var. Ben şu ana kadar Sinosen mi? Öyle bir şeye gittim. Sinesen. Sinesen'in şeyine gittim. Benim annem de sinemacı. Onun için onun sendikası o. Onun için oraya gittik. Orada arkadaşları falan vardı. İnsanlar fazla, çok insan geliyor buraya ve
Peki çok teşekkür ediyorum. Ve seni kutluyorum bu direnişe destek olduğun için.
teşekkür ederim.